Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Build Battle oynuyoruz. Yanımda Uğur var. Hoş geldin Uğur.
Hoş bulduk kardeşim.
Arkadaşlar bilgisayar yapıyoruz. Bu arada e, çok güzel bir tema çıktı. Arkadaşlar bizim bir iddiamız var. Hemen sizlere ondan hızlı bir şekilde bahsedeyim.
Evet abi.
E, tamam sus sen. <laughs> Ya oğlum hep böyle oluyor bizim bu şeyler ya. E, neyse hemen iddiadan bahsedeyim. Arkadaşlar üç tur atacağız. üç tur attıktan sonra aa, masum donuyor lan. Ya <laughs> oğlum burada kaybettim ben işte ya. Ya deli gibi mouse donuyor, şuna bak ha. Arkadaşlar üç tur atacağız. üç tur attıktan sonra ee, iki elde kazanan kişi birinci olacak. Peki sonuncu olanın sonuncu olan birinci olan kişi için neler yapacak?
Arkadaşlar bu arada oyunda birinci değil. Birbirimizi geçsek de yeter anladığınız üzere.
Aynen, birbirimizi geçsek yeter. O, o konuya barınak bastığın için çok teşekkür ediyorum.
Var.
Barınak yani. Ee, onun için ee, ne, neyi anlatıyordum ben?
Aynen.
<laughs>
Arkadaşlar kaybeden üç elin sonunda kaybeden kanalında işte şu şu yani kazanandan özür dilerim diye bir video paylaşacak.
Aynen, videoların süresi.
Ve bir gün içinde duracak.
Aynen. Mesela bir akşam yirmi sıfır sıfırda attıysam öbür akşam yirmi sıfır sıfırında o videoyu sileceğim. Bir günlük bir video olacak.
İyi kardeşim şimdi yenilmeye hazırlandın umarım. Attıysam demiş. Şimdiden hazırlan da yani. Onu işte.
Ya yok öyle bir şey yok arkadaşlar, yenilmeyeceğiz. O videoyu da biz yayınlamayacağız. Bunun garantisini sizlere vereyim. Pek de fazla garanti vermeyeyim.
Arkadaşlar ben yükseledim ki kardeşim sonsuza kadar video kalsın dedim.
Şey olmaz.
Yok abi ya dedi. O videoyu bir gün sonra silelim dedi. Aynen böyle. Benim yaptıklarım Yüksel'den biraz daha iyi olduğu için.
Aynen. Ya şimdi onun için yani kalmasın. O kadar da yani şey yapmaya gerek yok. Onun için bir günlük bir süre yeterli olacaktır.
Aynen.
Ee, şimdi abi ben monitörü tamamladım.
Aynen.
Siyah yünü bırakıp tekrar siyah yünü aldım işte.
Ben de şerefsiz.
Şerefsiz.
<laughs> Ulan ya.
Buradan da şerefsiz demişken Pofu'da selam. <laughs>
<laughs> Ulan.
Hep böyle konuştuğu için yani aklımızda kaldı Pofuduk. Değil mi? Yoksa başka ona şerefsiz deme amacımız yok. Sevdiğimiz bir kardeşimiz.
Buradan dur buradan da söyle. Yok lan şerefsizin teki ya.
<laughs> Ulan ya.
Ulan ya.
Burada arkasından konuşuyoruz falan.
Lan yok şunu yap işte. Ulan kardeşim bu el yenilebilirim, bilgisayarı kötü yap.
Ya bir de diyordu ki bana bilgisayar prosuyum diyordu.
Gerçi birinci olmama gerek yok. Seni yeneyim geçer. Yüksel seni yeneyim geçer.
Seni yeneyim geçer ne demek bu? <laughs>
Seni geçeyim geçer. Olsun seni yeneceğim işte oğlum.
Adam konuşamıyor ya.
Aynen.
Seni ge seni geçeyim yeter diyeceğine seni geçeyim geçer diyor.
Ne? Aynen aynen. <laughs> Aynen aynen.
İşte terbiyesiz.
Şerefsiz falan. Aynen aynen.
Şerefsiz. <laughs> Ulan R'leri bir türlü vurgulayamıyorum ben.
Şer
Lanet olsun ya.
Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgi. Seni çok sevmiştim.
Dırıt dırıt.
Ben böyle yap. Of yüz seksen saniyemiz kaldı lan.
Ha benim bilgisayar güzel gidiyor da bu klavye hiç olmadı ya. Bu ne lan?
Ben yapacağım.
Klavyeye bak.
Ezeceğim seni Yüksel. Uğur abimden özür dilerim diye video paylaşacaksın YouTube'da Yüksel.
Yüksel Durukan.
Çiğneyeceğim seni Yüksel.
Yüksel Durukan.
Bitireceğim seni Yüksel.
Bak beni bir dinle.
Evet.
Yüksel Durukan asla ezilmedi. Ezilmeyecek ve bunu asla başaramayacaksın. Gazozcular bastırın.
Yapılarına güvenseydin video bir gün boyunca dursun derdin.
Durmayacak ve çünkü bak sana üzüldüğüm için dedim onu. Ona göre akıllı ol kardeşim. Arkadaşlar gazozcular hiçbir zaman yılmayacak. Yılamaz. Gazoz için kendinize gelin. <laughs>
Yo ben kolayı daha çok seviyorum.
İşte bu da kolacı.
Yok lan ben kolayı da seviyorum da gazoz candır ya. Gazoz candır.
Vay be adam.
Gazoz sevmeseydik seninle arkadaş olması lazım.
Olmasaydık. <laughs>
<laughs> Olmaz artık. Söyleyemedim. Çok kötü oldu ya.
Adam konu.
Çok kötü oldu Yüksel.
Neyse söyleyemesen de biz seni anladık.
Hayvan gibi. Leş oldu. Söyleyemesen de biz seni böyle seviyoruz.
<laughs> Biz seni böyle seviyoruz. Onun için hiç sorun yok.
Aynen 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 aynen.
Hiç tınlamıyor. Aynen aynen. Kesin kesin.
Çok
Abi, abi fena olmadı.
çok kötü oldu, çok kötü oldu. Berbat oldu ya.
Adam R'leri ne güzel vurguluyor. Hava atıyor ya. Ya ben böyle vurgulayamıyorum R'leri ya.
<laughs> Yüksel berbat oldu kardeşim, ne düşünüyorsun?
Çok mutluyum. <laughs> Ulan ben bunu yaptım da bu hiç benzemedi ya.
Bu arada arkadaşlar niye videoda konuşmadığımı sorarsanız ne yazdırayım diye düşün diyorum Yüksel'e de ne söylettireyim diye.
Evet, sil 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 sil. Aynen onun için düşünüyor. Tamam abi bu kadar yeter bana ya.
Kardeşim prim yapmak var mı? Tabela yazacağım.
Hayır o yok o yok. O yasak. Ee, şuradan zemin de ayarlayayım.
Yalnız kötü oldu, harbiden kötü oldu. İğrenç oldu, iğrenç.
Ciddi mi?
O lag var. Seninkini merak ediyorum. İlk önce seninki çıkarsa karar vereceğim hangimizinki daha iğrenç.
Abi hadi bakalım. Ulan çok heyecanlandım ya.
Değil mi? Aynen.
Ulan kasasını da yapsaydım keşke. Şurada kasayı mı yapsam?
Efendim?
Bilgisayarın kasasını.
Yok lan otuz saniye kaldı.
Ha otuz saniye ise sil. Ulan iyi ki söyledim. Rezil <laughs> oluyordum. Aslında şu üstte de webcam yapsak iyi olur biliyor musun şöyle.
Yap yap kardeşim, daha zaman var.
Bak bak hemen. Ha yaptım bile. <laughs> Al sana webcam. <laughs> Ulan ya şu işe bak.
Aa on saniye kaldı. Kasayı yapamadım.
Oha şunun keşke kablosunu yapsaydım ben mouse'un ya. Neyse <laughs> kablosuz deriz.
Hayır. Ulan ya neyse tamam güzel oldu. Güzel.
Abi, abi içimizden geçen puanı veriyoruz, okey.
Lan kasayı son bir blokla kaçırdım.
Oo.
Aga birinci.
Yok abi.
Yok lan birinci değil. Bu da çok iyi yapılmış.
Ekran kötü ya aman.
Fena değil, fena değil, fena değil.
Ha, gördüğüm en kötü şey.
Yok lan fena değil. Adam kazanması için ne veriyor çocuğa?
Yok ama harbiden bak.
Kolay bir, iki, üç, dört, beş tarafından inşa edildi.
Zaten kolay zaten. <laughs> İsmi de kolaymış. Bu ne abi? Abi birbirimize işimizden geçen şeyi veriyoruz.
<laughs>
Bu ne oğlum? Ya kötü ya, bitirememiş.
Tamam aynen rakip oldu.
Ama bak space tuşu falan güzel olmuş da keşke bitirseymiş.
Gördüğüm en kötü şey.
Ek
Oğlum bilgisayarın klavyesi <laughs> monitöründen büyük. Bu ne lan?
hani o biraz dengesiz olmuş. Laptop yapmış ama.
Aynen onun için gördüğüm en kötü şey. Kardeşim birbirimizinki çıkınca söylemiyoruz. Tamam mı? İçimizden geldiğince.
Aynen. Bu ne lan? Bu daktil ne lan bu? Gördüğüm en kötü şey. Laptop yapmış ama arka planı falan olmamış.
Fena değil ya, fena değil. Ya da kötü. Yok fena değil tamam.
Yani ben beğenmedim abi. Ben herkese kötü verdim yalnız da dur bakalım.
Ama olsa birinci olacak ya. Aynen.
Bu ne abi?
Abi güzel gibi gibi.
Yanda kasa falan yok abi, kötü bu ya, kötü.
Yok lan klavyeleri harbiden güzel olmuş. Onun için bence Avasome.
Abi klavye bu ne lan, basamak. Ya adam işte kendini övdüğü kadar var arkadaşlar, görüyorsunuz ya. Basamaktan klavye yapmış gelmiş konuşuyor.
Kardeşim ne verdin? Ne verdin?
Gördüğüm en kötü verdim.
Bu adam güzel yapmış. Fena değil.
Yok abi bu da kötü.
Faresini beğendim.
Böyle solda fare mi olur oğlum?
Faresi.
Solak mı lan bu adam?
Ben solağım evet.
E tamam da yani sol, sen solda mı kullanıyorsun fareyi?
Hayır. Oğlum fare solda kullanılmaz ki.
E,
O, bu adam televizyon yapmış. Oha.
aynen. Abi ben buna şey verdim ya, iyi verdim. Ekranı beğendim, baksana led falan şey yapmış.
Ben de iyi verdim ya.
Aynen aynen güzel.
Ne oluyor lan?
Ne vermiştin sen?
Oo! İyi.
Thank you. Ama gü- güzel miydi?
İyi ver.
Bu ne lan? Böyle şey mi oldu?
Ama bu şerefsizlik.
Gördüğüm en kötü.
Sen bana gördüm en kötü şey falan. Oğlum bu ne? Klavyesi olmadığı için.
Abi bildiğin televizyon bu ne lan? Uygunsuz mu vereyim?
Hatta
Yok yok, gördüğüm en kötü vereyim. Dur yazık. Ha patladı, tamam güzel.
X D, X D, X D. Kardeşim beni geçeceksin belli.
Güzel olmuş değil mi ama? Beğendin mi sen?
Benimkinden güzel olmuş.
Ha bu kötü ya. Hayır oksigen ne alaka?
Oğlum bir, bir ateş yaksam bu portal oluşacak lan bu ne?
<laughs> Aynen. Bu ne lan? Dur buna da gördüğüm en kötü vereyim.
Manyak mısınız oğlum? Benimki bundan daha güzel.
Yani.
Fail olmadı en azından.
Ulan Candycraft'a bak ya. Obsigeni bile patlatan güç var adamlarda. Helal olsun. Ne yazmış?
Adam reklam yapıyor. Ne yazdı?
Ne demiş? Güzel mi dersiniz? Yok. Gördüğüm en kötü.
Uygunsuz derim.
Oğlum ne alaka? Kırık taşın üstüne şey yapmış.
Prim nokta Ege.
<laughs> Ege diyor hala ya.
Ayrıldı zaten. <laughs> Ege'ye buradan selam olsun. Şerefsizin tekiydi falan. <laughs> Evet, sonuç mu açıklanacak?
Ulan Ege'de sonuç, hadi geçtim seni, geçtim.
Sonuç açıklanıyor. Solun. Ben geçersem ne rekt çekerim.
Geçtim. Tabii ki de. Oha, birinci oldum.
Oha! Birinci oldu. Oha!
Birinci oldum.
Oha!
Koyduk mu? Koyduk mu?
Koymaya var mı? Koymaya var mı? Koymaya var.
<laughs>
Kormaya dedim. Yanlış değil oldu.
İşte budur ya. Arkadaşlar biz ikinci el ayarlayıp geliyoruz.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Konuş. Heh.
Bırakın sevinsin çocuk.
Ya bir git oğlum, birinci oldum ya.
Hadi.
Arkadaşlar ikinci el ayarlayıp geliyoruz. Bay bay.
İn.
Evet arkadaşlar ikinci elle devam ediyoruz. İlk bölümde koyduk abi. Bu sefer ne çıktı? Çiftlik.
Hevesini aldın mı kardeşim?
Hevesini aldım diye. Bak bak göreceksin sen şimdi ya.
Yüksel, intikam alacağım oğlum var ya, öyle bir sinirlendim ki.
Sen.
Senden öyle bir intikam alacağım ki.
Öyle mi canım? Öyle mi canım? Oh, bu arada annem kek yaptı herhalde lan.
Oha lan.
<laughs> Ulan çok güzel koktu.
Senden öyle bir intikam alacağım ki Yüksel.
Ulan tam kek yapacak zamanı buldun. Şurada ciddi bir oyun oynuyoruz ya. Bak şimdi.
Abla yerim seni, kek yap da şunun dikkatini dağıt.
<laughs> Ne oluyor lan yerim falan. <laughs>
<laughs>
Ulan ne adamız biz ya.
Keki yerim yani falan.
Arkadaşlar biz şaka yapıyoruz tabii ki, öyle bir şey yok.
Yani arkadaşlar.
Uğurcandır, gerisi heyecandır.
Bu da benim annem sayılır, sıkıntı yok.
Aynen. Biz boşuna kardeşiz demiyoruz.
Kardeşim hevesini aldın mı?
Hevesimi aldım ama sana heves vereceğiz, <laughs> sen bekle.
Yüksel.
Sen bekle he canım.
Son gülen iyi güler yavrum.
Ya bir yürü git ya, yürü git. Ha benim çiftlik bitti.
Tabelaya çiftlik yazdı.
Şaka şaka. <laughs> Tam böyle çiftlik yazıp bırakıyoruz falan.
Aynen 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 aynen.
Tamam abi. Aynen aynen. Hiç takmıyor yalnız, biliyor musunuz arkadaşlar? Video dışında da böyle. <laughs> Hiç takmıyor. Yani sırf videoda iyi görünmek için takıyor. Siz buna bakmayın.
Arkadaşlar konuşamayacağım videoda, güldüremeyeceğim sizi çünkü çok ciddiyim. Yüksel'i harbiden yenmem lazım. Son ele kalması lazım.
Abi yalnız bak, seni geçmek hedefimdi. Yalnız birinci oldum ya. Orada deli olay oldu ha.
Aynen. Harbiden orada da rekt yedim, kabul ediyorum.
Hani ben bak aşağıdan yukarı doğru bakıyorum, tamam mı listeye?
Aynen.
Hani sondan oldum.
Aynen.
Hiç umudum yok. Ya birden aşağıdan yukarı baktım, yokum falan.
Ne oluyor lan <laughs> dedim.
<laughs> Şaşırdım. Aynen dedim, oyunda mı yokum? Bir yukarı baktım.
Ben seni göremedim, bir baktım en üstte, ne oluyor lan dedim.
Aynen sen de alttan bakıyorsun değil mi?
İmkansız bu. Aynen.
<laughs> Bir de benim yapı falan çıktı. Çok şaşırdım yani orada.
Acayip troll wall on.
Aynen fena Uğur'a rekt çektik yalnız. Rekt.
Yüksel hevesini aldın mı canısı?
Bak bak öyle konuşma, öyle konuşma. Zamanında yediğin hurmalar şimdi yavrum dırmalar.
Yüksel.
Buradan da Ankaralı Namık'a selam. Öldü lan o adam.
Aynen. Adam sohbeti nereye bağladık yalnız ya.
<laughs> Ankaralı Namık falan. Allah rahmet eylesin.
He, Allah rahmet eylesin.
Güzel şarkıları vardı.
Aynen.
Oyun havaları falan.
Aynen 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 aynen. Aynen aynen aynen.
<laughs> Yalnız konuyu nereye bağladım ben?
Aynen lan. Ne diyorsun oğlum, manyak mısın sen?
Bildiği kitlendik şu anda. Adamı düşünüyoruz öldü falan diye.
Aynen. Öldü ya o da yazık falan.
Bildiğin konuyu kitledim şu anda. Neyse.
Dikkatimi dağıtmaya çalışıyorsun değil mi?
Ya Uğur hani şu şey var ya.
Evet.
Buse. Hiç mesaj yazmıyor mu ya? Ona ne oldu ya abi?
Aynen ya. Sende de çıkmıyor değil mi Buse?
Aynen çıkmıyor. Face'ini mi dondurdu? Bak Buse videoyu izliyorsan face'ini aç gülüm bak merak <laughs> ediyorsun.
Buse. Buse videoyu izliyorsan adresimi vereyim de gel daha.
Ya seni istemiyor kız hala bak. Neyin tribindesin Uğur ya? Ya kız seni istemiyor. Sen zorla kıza kendini yani <laughs>
<laughs> Ne diyorsun oğlum, manyak mısın?
yani zorla kıza kendini pazarlayacağım. Buse inanma çürük mal.
Çürük mü?
<laughs> Ulan ya.
Ne kadar şerefsizsin Yüksel. Ne kadar şerefsizsin ya.
Sağ ol canım.
Tamam canız.
Ya Buse canım özledik. <laughs>
Ne diyorsun lan? Adam.
Ya abi ama adam kızın face'ine ulaşamıyoruz ya.
Aynen canım geldi ya. Lütfen gel ya.
Hayır yani biri kaçırdı mı yani?
Gel hevesimi sağlayalım ondan sonra git.
Hevesimizi alalım derken?
<laughs>
Yani Uğur ben yani şok oldum şu anda yani senden bunları <laughs> senden bunları beklemezdim.
Evet. Ay ben şok.
Heves falan ne diyorsun oğlum?
Yavrum kaldır kollarını diyorum Yüksel. Nasıl?
Telif yiyeceğiz. Bir de bundan telif yiyormuşum ne döverim ha. <laughs>
Yok lan, benim sesimden telif yemez.
Yo yo yemeyiz ya biliyoruz. O kadar da YouTube cahili değiliz koçum.
Ne değiliz.
Ya bir video izledim bak.
He.
Thumbnail nasıl yapılır? YouTube küçük resim. Video küçük resmi.
Aynen. Aynen.
Abicim adam ne demiş biliyor musun?
Aynen aynen aynen.
Kanalın doğrulanması gerekiyor yoksa thumbnail yapamıyorsunuz.
Aynen. Aynen.
Ulan mal mı?
Aynen.
Ya aynen deme oğlum, konu bu zaten. <laughs>
<laughs>
Ulan yani çok şeyler var ya. Ya yalancı mı diyeyim artık.
Çok şerefsizler var Yüksel.
Hani bilmiyor mu yoksa yalan mı söylüyor artık ne bileyim. Ulan ka- kanal doğrulanmasıyla yani thumbnail'ın ne alakası var?
İzlenmek için be.
Kanal doğrulanması popüler olduğun zaman olan bir şey. Öyle değil mi yani?
Değil mi? Çok doğru, çok doğru, çok doğru.
Bak gene dalga geçiyor yani ben. Allah Allah. Abi yalnız çok güzel oldu benim çiftlik ha.
Benim de.
Yalnız süper oldu.
Aynen aynen aynen.
Uğur.
Aynen. Efendim.
Birinciyim canım.
Ama kardeşim Candycraft'ta kızları birinci yapmıyorlarmış.
Ya oğlum bir git bir git bir git ya yürü git, koyduk mu birinci elde koyduk ya.
Koymaya var mı?
Nasıl?
Koymaya var mı? <laughs> Açıp göstereyim mi falan?
Kim koymaya? Oha lan. Bak yani Buse seni istemedi. Hani ben şüphelendim.
Efendim?
Oha çatıyı tamamlayamadım ya.
X D, X D, X D.
Ya lanet olsun bu hayat ya.
Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgi. Seni çok sevmişim.
Ya tamamlayamadım ya. Öf ya.
Oo, içimin yağları eridi.
Ya sokayım böyle. <laughs>
Kardeşim hadi birbirimize avsın veriyoruz.
Ben öyle öyle kabul etmem.
Harbiden ama ciddi. Niye oğlum? Oğlum
Fena değil vereyim lan dur buna. Ulan keşke ben de böyle bir ev yapsaydım.
yok.
Ben bildiğin.
Yüksel bak, birbirimize avsın verelim kardeşim. O zaman ikimiz de eşit olur. Çünkü sen bana, ben sana iyi verdim.
Tamam tamam öyle yapalım hadi. Tamam.
Sen bana kötü verdin. O zaman eşit olmuyoruz. Bu senin değil değil mi?
Yok değil. Tamam.
Bu ne lan, bu kafe yapmış. Manyak mı oğlum bu?
Ulan bence de saçma olmuş biraz. Abi tamam sen söyle.
Oyundan ayrıl.
Sen söyle ne olduğunu.
Ha, bu ahır yapmış lan.
Ahır da hiç yünden ahır mı yapılır abi?
Bilseydim kötü. Kardeşim benim avsın ver bak. Adam gibi ben de sana vereceğim.
Bu senin mi?
Aynen.
Tamam ama güzel olmuş lan.
Aynen.
Yalnız şu tepeye çıkan ha değirmen yapmış adam.
Ha, değil.
Uğur birinci olabilirsin.
Yok lan. Birisi ne ya yaz.
Bu ne? Al işte bu ne ya yazmış.
Bu ne ya?
Ulan sokar. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Hayvanat bahçesi. E oğlum seni içeri alamazdık kusura bakma.
Bu benim, bu benim, bu benim, bu benim.
Senin mi?
Aynen.
Ver. Kardeşim açık söyleyeyim. Bak açık söyleyeyim mi?
Söyle.
Benimki daha çekici. Çünkü benimkinde daha fazla hayvan var. Ve eve de gerek yoktu.
Aynen fark ettim.
Değirmen yapsaydın daha iyiydi.
Aynen.
Ve avsın verdim. Evet kazandım yani.
Hadi bakayım abi.
Geçmem lazım seni.
Abi geçersen son ele kalacağız. Buna kitap verdim ben.
Bunu hangi şerefsiz yapmış? Bunu hangi kafayla yapmış bu? Oğlum Galatasaray maçında değiliz.
Kitap. Ulan çok saçma. Kitap ver.
Bu arada arkadaşlar Galatasaraylıyım. Yüksel sen de Galatasaraylısın değil mi?
Aynen. Aylin de Galatasaray'da.
Ee, aslan adamlara aslan gibi takım yakışır.
Aynen. Bu ne abi?
<laughs> Bu ne lan?
Mayazar Bleeding yani gördüğüm en kötü şey. Bu ne lan? Su ne alaka?
Bir kere böyle kapı mı olur oğlum? Uygun yok.
Çok saçma bu.
Ben herkese de uygunsuz veriyorum.
Aynen o kadar da vermeyelim.
Şey, aynen.
Oha havuz yazmış biri. <laughs> Adam neredeyse atlayacak ya. Hava sıcak ya.
Yalnız bu ee,
O inek inek mi öyle lan?
Murat mıdır nedir? İki de bir bu ne lan diyor. Şerefsiz tek bana değil.
Gördüğüm en kötü şey.
Yok lan.
Bu küp ne oğlum burada? Ladin midir nedir?
Kötü diye. Kötü diye. Hadi. Ahırdır oğlum bu da hayvanların gireceği yer.
He, hayvanlar nereden girecek yani?
Hayvan otlamaya çıkmış.
T N T ile patlatıp. Ha kapısı buradaymış lan.
Ne kadar şerefsiz yüksek.
<laughs> Ya ulan. Abi bu
Adam tarla yapmış.
ya, ya gördüğüm en kötü vermek de istemiyorum da kötü verdim ya.
Fena değil, fena fena değil, fena değil. Ben adam mantığını anladım, yapmak istediğini anladım.
Hayır. Aynen aynen ben de anladım bak, tarla çok güzel aslında, fikir çok güzel de zamanı yetmemiş.
Fena değil. Onun için fena değil verdim. Bak hayvanlar doldursaydı bir de güzel tarla yapsaydı kazanırım.
Aynı benim gibi olmuş. Aynen aynen. Ne yazmış adam?
Oha! Ama bu imkansız. Benimki senden daha iyiydi oğlum.
Abi halk beni seçti. Arkadaşlar rekti çektik mi? <laughs>
Ama bu imkansızdı Yüksel. Harbiden haksızcılık var.
Abi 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 haksızlık falan yok. O o o ev var ya.
Yüksel, Yüksel bak. Elini vicdanına koy. Benimki senden daha güzel değil miydi?
Ya abi tamam hayvan falan koymuyorsun. O ev var ya. Milleti büyüledi büyüledi. Ben sana diyeyim.
Hiç.
Arkadaşlar Uğur'a koyduk. O videoyu da bekliyorum Uğur. Arkadaşlar hayır, söz verdin.
Hayır, yayınlamayacağım.
Söz verdin. Yayınlayacaksın. Arkadaşlar Uğur'un yayınladığı videoya e, aşağıda link olur. Ondan ulaşabilirsiniz. Sağ üstteki karta koymayacağım. Değişiklik olsun. Veya Uğur'un kanalından bakın işte. Niye koyuyor? <laughs>
<laughs> Manyak.
O videoyu e, bir şekilde ben size ulaştıracağım. İzlediğiniz için çok, çok teşekkür ediyorum. İki elde de birinci oldum. Uğur'u geçmek değil. Birincilik birincilik yani düşün. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Arkadaşlar bunun intikamını öyle bir alacağım ki Yüksel'e canlı yayında ağlatacağım.
Vay vay vay. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video beğenmeyi. Ulan aynı şeyi söylettiriyor bana ya.
<laughs> Tamam arkadaşlar, hoşça kalın. Videoya da sağ üst karttan ulaşabilirsiniz şu anda.
Aynen.
Ama unutmayın, bunun intikamı alınacak.
Aynen arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.